Peki hocam o zaman bu şefaat işi palavra mı?
Ha işte bakın, bakın dinin, İslam kültürünün çığırından çıkartılmış en önemli kavramlarından üzgünüm biri de budur. Şimdi mesela biz şefaatle ilgili bir şeyler anlatıyoruz. Diyoruz ki bak, şefaatle alakalı konuşacak mısın? Kur'an'da şefaatle alakalı otuz iki tane ayet var. otuz ikisini de bilerek konuşacaksın. İkisini bilmekle olmaz bu. on ikisi de yetmez. otuz iki tane varsa otuz ikisini de bileceksin. Biliyor musunuz şu an piyasada şefaatle alakalı dolaşan kanaatlerin hiçbirinin Kur'an'dan referansı yoktur. Hiçbirinin, ısrarla ve inatla söylüyorum. Kur'an'ın söylediği şefaatle alakalı çok önemli beş argüman var. Bu beş tanesi otuz iki ayeti de içeren argümanlardır. Bunlara baktığınız zaman şefaatin kelime anlamını bile değiştirdiler. Şefaat sizin anladığınız gibi değil deyince bu defa diyor ki bak bak şefaati inkar ediyor. Ya şefaati ben nasıl inkar ederim? otuz tane ayet var. Bu ayetleri okuyan adam olarak şefaat yoktur der miyim? Senin beklediğin ve içini boşalttığın türden bir şefaat yoktur. O dürüstlüğü yapın. O, dür-, o yani kastımızı bize söyleterek veya söylemediğimizi biz söylemişiz gibi sunarak değil. İşin dürüstlüğü şudur. Şefaat cennete gitmiş bir adam cennetteki ödülünün katlanmasıdır. Ve bunu da Allah-u Teala'nın melekler aracılığıyla ilgili kişilere bildirmesi kurumudur. Kur'an'ın hiçbir yerinde cehenneme atılmış bir adamın cehennemden çıkartılıp cennete gönderilmesi anlamında bir aracılıktan ve şefaatten asla ve kata söz edilmez. Sonra ne demek bu? Nasıl bir algı? Cehenneme atan Allahu Teala. Şimdi bir yargıç düşünün. Bir zanlıyı, bir mahkumu işte diyelim hapse mahkum etti. Sonra geldi biri dedi ki ben açarım hapishanenin kapısını, bunu buradan çıkartırım.
Olmuyor mu?
Kim güçlü? O yargıç mı güçlü, onu çıkaran mı güçlü? Çıkaran güçlü değil mi?
Çıkaran güçlü.
Çünkü onun dediği oldu.
Bugün onu görüyoruz.
Allah cehenneme atıyor, peygamber çıkartıyor. Kim güçlü? Peygamber mi güçlü?
Belki kıramayacağı bir ricada bulunuyor.
Bakın, bakın bu son derece sıkıntılı bir benzetme. Efendim diyor ki siz şimdi buradan Ankara'ya gitseniz filanca bilmem bakandan bir işiniz olsa, e o bakana onun tanıdığı birini aracı koysanız daha iyi olmaz mı? Kardeşim sen yalanını dinleştirme, gözünü seveyim. O bakan veya herhangi kim, kim olursa olsun o seni tanımadığı için araya birini koyuyorsun. Peki şimdi araya koyduğun varlık seni Allah'tan daha iyi tanıyan bir varlık mı?
Allah seni tanımıyor mu?
Sen kimi Allah'a kimin aracılığıyla tanıtacaksın?
Peki şöyle bir şey olmaz mı şimdi mesela? Diyelim ki ben gittim cehenneme. Hazreti, Allah korusun inşallah gitmem de, e, de ki gittim.
Gitmezsiniz inşallah.
İşte Hazreti Muhammed'in de Allah katındaki yeri belli. Çok sevdiği, en sevdiği peygamberi. O dese ki,
Neyse o cümle de yanlış. En sevdiği peygamber yok. Hepsini seviyor.
hepsini seviyor ama yani Hazreti Muhammed'in biraz daha yakın olduğu falan söyleniyor. Bütün, bütün alemi onun için yarattığı söylenmez mi?
He, o da o da korkunç bir hata Fatih Bey.
Öyle mi? Ha, biz de bilmiyoruz hata ne diye.
Ya işte yani neyse yani.
Bunları o din alimlerinden de.
O da başka bir şey.
Peki hepsi yanlış da biz de Hazreti Muhammed gitse e, Allah'a dese ki hı.
Evet, ha, haklısınız. Evet.
ya şimdi bunu attın doğru, bunun da bir sürü günahı da var. Böyle çok da hıyarlıklar da yaptı memlekette dünyadayken ama ya özünde iyi adamdır. Sen de biliyorsun iyi adam olduğunu. Ya gel şunu affederim abi falan dese olmaz mı?
Bak Fatih Bey, böyle bir şey olmaz. Peygamberimiz öyle bir şey. Allah'ın kızdığını peygamberimiz savunamaz. Allah'ın gazap ettiğine peygamberimiz avukatlık yapamaz. Haşa. Allah mı daha merhametli, peygamberimiz mi daha merhametli? Kim kimi kimin elinden kurtarıyor?
Şimdi peygamberimizin sevgisini biraz daha abartalım derken haşa Allah'ı sevgisiz bir kudret olarak tanıttığımızı unutuyoruz. Yani peygamberimiz birini Allah'ın elinden mi alacak? Rahman ve Rahim olan Allah'tır.
Doğru söylüyorsun.
Allah'ın merhameti başkasının merhametiyle boy ölçüştürülemez.
Metinin altına kalmaz.
Hiç kimse kulunu Allah'ın sevdiği kadar sevemez. Biz peygamberimizi tabii ki seviyoruz. Onun müminlere merhametli olduğunu tabii ki biliyoruz. Ama Fatiha'yı okuyor insanlar. Fatiha'nın dördüncü ayetinde Maliki yevmiddin der Rabbimiz. Din gününün, hesap gününün bir tane sahibi vardır.
Sahip.
O da Allahu Teala'dır. Hiç kimsenin fikrini alarak cennete veya cehenneme birini göndermez Allahu Teala.